Çok kıymetli bir e, büyüme gelişme e, süreci aslında usta çırak ilişkisi. Hem e, mentor hem yönetici oluyor. Yönetici olan kişi e, mentor şapkasını da taşıyor.
Fortune beş yüzün yaptığı araştırmaya göre de kurumların yüzde yetmiş birinde şu anda mentorluk programı uygulanıyor. Ormanda büyüyen ağaçların ve tek başına büyüyen ağaçlara kıyasla çok daha büyük oldukları. Bunun sebebi de ormanda büyüyen ağaçların kökleri diğer ağaçların kökleriyle toprak altında buluşuyorlar. Ve birbirlerine aslında rehberlik ederek daha derinlere kadar uzanıyorlar.
Herkes bir gün mentor olacak dedik. Peki olabilir miyiz aslında?
Umut kendimizi dönüştürme yönünde kararlar almamızı sağlar ve mentor dediğimiz kişi içimizdeki umudu görmemizi sağlayan kişidir. O yüzden diyoruz ki herkes bir gün mentor olsun.
Olsun.